Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir videoyla daha birlikteyiz. Beraberiz. Yanımda Batu var ve ne oynuyoruz Batu?
Incognito.
Oyunun konusu ne?
Hırsız polis oyunu. Hırsızlar istediği vatandaşa dönüşebiliyor. Polisler de vatandaş olmayan hırsızları bulmaya çalışıyorlar.
Neye oy verdin Batu sen?
Klasik. Hayır pardon, Jail Tag. Jail Tag. Jail Tag bir oyun modu. Jail Tag'de polisler hırsızları vurduğu anda hırsızlar bir tane hapishaneye atılıyor. Diğer hırsızlar hapishaneden diğer hırsızları çıkartabilir ama bu zor.
Ben polis oldum.
Ve ben de hırsızım.
<laughs>
Yani şu an Can'ın amacı beni yakalamak. Benim amacım da 2 dakika içinde Can'dan kaçabilmek ve dönüşerek kaçmak. Çünkü Can zaten çok kötü oynuyor arkadaşlar.
Hı hı. Ondan iyi olduğum için kıskanıyor.
Sen daha bu oyunun adını bilmiyordun eskiden.
Tamam ama
Ne demişler, ne olacaksan ol, kendin ol.
tamam da sen zaten bu oyunu kaç kere oynadın ki?
Bayağıdır oynadım. Çok iyi powerlarım var yani.
Bana ne? Şimdi nasıl bıçaklıyoruz? Ha.
Yanında bıçak var. Ama hırsızların da özel güçleri var. Yani hırsızlar polisleri kafasına döndürebilir, başlarını döndürebilir.
Peki nasıl vuruyoruz onu?
Bıçaklıyorsun bildiğin.
Ha, masum birine zarar vermiş.
Bıçağı alıyorsun.
Yine masuma birbirine zarar vermiş.
Senin de 5 canın var, dikkat et.
Ha, masum birine zarar verince benim canım mı gidiyor?
Evet.
Gel buraya. Yeah. O Batu'yu yakalamışım.
Çok kırık. Help atın.
Help atılabiliyor mu?
Evet. Beni hapisten çıkartabilir diğer hırsızlar.
O zaman masum bir vatandaşa zarar verdim yine.
Kemplersen ama kazanamazsın. Çünkü tüm hırsızları yakalaman gerek. Sadece daha 2 kişiyi yakaladım. Pardon, 3.
Ya benim son bir canım kaldı. Masum bir vatandaşa zarar verdiğim için sürekli.
Masum değil bak. O yanındaki masum değil. Ben görebiliyorum.
Değil mi? Bak sana biz yaz.
Evet. Evet, Can'ı öldürdüm şimdi. Can'ı öldürdüm.
Bir daha sana güvenirsem Arap olayım.
Ne olur? Ne? Hiçbir prisoner help atmıyor. Can, senin botun beni kurtarıyor.
<laughs> Neyse, oyunu hızlıca bitirelim artık. Ben videoyu durdurup sonra... Evet arkadaşlar, polisler kazandı. Şimdi tekrardan başlıyoruz maça. Neredesin Batu?
Dolanıyoruz baba. Benim pro olmamın sebebi knife'larım çok güçlü bir kere. Ondan dolayı çok iyi. Mesela bir tane bıçağım kırmızı. Kan bıçağı. Tekliyor genellikle ve infection seçildi. En kötü modlardan biri benim için. Çünkü bunda polis eğer birini bulduysa onu da polise çeviriyor. Yani sadece bir tane polis olacak demek bu.
Nasıl yani? Ya of, ben mahkum oldum.
Ve ben de polis. Hadi başlayalım o zaman.
Batu sen polis misin?
Evet, ben polisim.
Oha, tek bir polis vardı. O da sen misin?
Hayır, iki polis var. Bir değil. Yani bir de olabilir aslında, çok bilmiyorum. Bizim server biraz fazla kişi. Evet. Tek ben varım ve kimin... Evet, bir kişiyi öldürdüm. Yani bir kişiyi polisler. Tamam, şu Bacon'ın da artık şey olduğunu anladım.
Hangisi?
Bu Can arkadaşlar çok belli. Can sen ebe misin?
Artık.
Evet mi?
Evet.
Bir tane ebe buldum. Ebe olmayan kişiyi buldum bir tane. Yani masummuş.
Hı, buna vurayım. Bu çünkü.
Bu imposter, bu.
Bakayım Batu neredesin?
Bir kişiyi daha buldum, evet. Ben kazandım arkadaşlar.
Yeah, biz kazandık.
Ben kazandım çünkü herkesi polise çeviren bendim. Lay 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 lay. Bak, en iyi cop ödülünü ben aldım. 3 kill, 3 knife hits. I can kill.
Bana ne, sonuçta hepimiz para kazandık.
İşte ballar benden alıyorlar.
Power alamazsın. Power almak için 1000 altın ya da 60 elmas gerek. Hayır pardon, 200 elmas.
Yok dedem.
Chest'ten knife alabilirsin. Hayır, free for all olmaz. Arkadaşlar burada herkes tek, herkes double agent. Yani herkes hem dönüşebiliyor istediğine hem de istediğine vurabiliyor. Free for all.
Oha.
Bu biraz zorlu bir şey olacak. Çünkü bazı hayvanlar elinde bıçakla dolaşacak.
<laughs> Batu dur da sana dönüşeyim.
Üst kata çıktım.
Masum bir vatandaşa zarar verdin.
Nerede? Oo!
Beni öldürdüler.
Ben de birini buldum şimdi. Bana dönüşmüş birini.
Hı. Batu izleyelim.
Arkadaşlar benim bir vuruş hakkım kaldı. Sadece iki tane double ajan kaldı. Hop hop hop.
Oha. Ayaklarından kan çıkıyor.
Arkadaşlar <laughs> internetim çok kötü olduğu için maalesef ki ben öldüm. Ve sadece bir az süre kalmıştı ve Ama ben artık arkadaşlar artık power açabiliyorum. Yani yeni power best ne olacak birazdan. Vote'lamaya gidelim şimdi. Oylamaya. Güzel bir tane şey.
Arkadaşlar ben
Heist seçelim ki hiç heist'ı görmedik.
Batu bir